Merhaba arkadaşlar. Bugün dikişlerimi aldırdım. Tam bir hafta oldu. Şöyle göstereyim. Dikişler alınırken ufak tefek kanamalar oldu. Bu da gayet normal bir şey. Gözlerimde hala ödem var. Morluklarım tam olarak geçmedi. Göz kapaklarım hala kırmızı. Bunların da tam olarak iyileşebilmesi için bir ay gibi bir süreç geçirmemiz gerekiyor. Ama genel olarak iyi durumdayım. Şu haliyle bile sonuç istediğim gibi oldu diye düşünüyorum. Çünkü gözlerimi kapatan o et yok artık. Ee, biraz zamana ihtiyacımız var. Dikiş izlerinin iyice kaybolması için, bakışlarımızın bile normale dönebilmesi için bir iki üç ay gibi bir süreç geçirmemiz gerekiyor. Ee, ilerleyen zamanlarda önceki halini ve son halini sizinle paylaşacağım. Aradaki farkı hep birlikte göreceğiz. Şimdilik gayet memnunum. Her şey çok güzel. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.